İsmail öğretmen geometri dersinde uygulama yapmak için ikizkenar uzunlukları on üç birim olan ikizkenar üçgen biçimde bir kağıdı şekil birde gösterildiği gibi kesiyor. Yalnız burada dikkat edin, ikizkenar olanlar şu arkadaşla bu arkadaş. Gaza gelip de farklı almayın ha. on üç on üç. O zaman burası da kaç? on iki. Tamam. Daha sonra oluşan küçük parçayı büyük parçanın üzerine şekil ikide gösterildiği gibi koyuyor. Evet, gözüküyor. Ee, bizden x'i istiyor. Şimdi uzunlukları taşıyalım. H B kaç arkadaşlar? beş. O zaman şurası da beş. O zaman A H kaç oluyor? sekiz. E, şurası zaten on iki. Burası kaç? on üç değil mi? O aklımızda. Peki benden nereye istiyor? X'i istiyor. Şimdi bakın şu A açısına alfa dersek bu B açısı da alfa. Özür dilerim. C açısı da alfa değil mi? Şurası da. Çünkü ne var? Burada bir x kenar var. O zaman şuraya alfa diyelim. Değil mi? Şimdi burası alfa ya. Onu parçalayalım isterseniz. Hatta şöyle yapalım. Bakın daha güzel olur. Şuna A diyelim. Buna B diyelim. Burası ne olsun? A artı B. Daha iyi olur değil mi? Şimdi bakın beşe bakan A. Şurası A. Görüyorsunuz. doksana bakan on üç. Zaten burası doksan, on üç. O zaman buraya da mecburen ne kalacak arkadaşlar? Şuradaki açımız. Ha, o bize lazım mı? Değil. Dursun o zaman. Peki A neresi? Şurası. A artı B. Onu yazalım. Peki B neresi arkadaşlar? Şu arkadaş. Yani sekize bakan. Ha, o zaman burası ne olacak? B olacak. Şimdi dikkat. A ile B'nin toplamı üçüncü açının dışı. Hop, bana burayı verecek mi? İşte bu, bakın. A artı B, A artı B. İkizkenar geldi mi? Ha, bütün mesele şu ikizkenarı görmekteymiş. Uzunluklar zaten çıkmış. X kaç geldi? sekiz. Cevabımız C şıkkı. Şekil birdeki A B C ikizkenar üçgeni B C kenarı üzerinde alınan bir P noktasından diğer iki kenara dik olacak şekilde kesilerek şekil ikideki gibi üç parça ayrılır. Evet öyle. Bu işlem sonunda elde edilen şekil ikideki parçaların çevreler toplamı şekil birde verilen A B C üçgenin çevresinden yirmi dört birim daha fazladır demiş. Ha. Bu vatandaşın çevreler toplamı yani üçgenlerin bunun çevresinden yirmi dört birim daha fazlaymış. Tamam. A B A C yirmi birim, ikizkenarlar yirmi birim, bizden B C istiyor. Şimdi bakın bunları böyle tek tek her bir kenarı her bir parçayı harflendirerek de çözebilirsiniz. Siz isterseniz öyle de yapabilirsiniz ama bir sürü harf olacak. Onun yerine biz şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Bu fazlalığın sebebini onu düşünelim. Mesela atıyorum şuna x desek, buna y desek. Buraya x artı y olmaz mı? Şimdi bakın bunun çevrelerini toplarken şuradan ne gelecek? X artı y gelecek. E burada da zaten x artı y var. O zaman birbirinden çıkartacağız ya. E bunlar gider. Ha, demek ki yan kenarların bir zararı yok. Fazlalık yok. Her ikisi de yan kenarlar olacağı için onlar zaten birbirini götürecek. E aynı şey bu taraflar için de geçerli. Onlar da birbirini götürecek. Buralardan fazlalık gelmez. Şimdi dikkat edin. Bu üçgenin çevresindeki B P ile bu üçgenin çevresindeki P C'yi toplarsak o da zaten B C'yi verecek. Ha, bunlar da birbirini götürecek. O zaman ikizkenar üçgenlerimizin kenarlarından bize bir fazlalık gelmiyor. Fazlalık başka bir yerden geliyor. Nereden geliyor?
Ben buradan kestiğim vakit, ha bakın şu üçgende şu kenar fazladan gelecek. Burada öyle bir şey yok çünkü. Bu üçgende de fazladan gelecek. Burada öyle bir şey yok. Şimdi yukarıdaki dörtgene bakın. Dörtgenin çevresini hesaplarken şu kenar fazladan gelmeyecek mi? Ha bakın şu arkadaştan iki tane oldu şimdi. Aynı şekilde bu da fazladan gelecek. Bu arkadaştan da iki tane oldu. Ha o zaman bizim bu fazlalık yirmi dört. Şu arkadaşlardan ikişer tane gelmesi. O zaman ikişer tanesi yirmi dört ise bir tanesi kaç olur? on iki. Birer tanesi. Ha o zaman bununla bunun toplamı meğerse on ikiymiş. Yani şöyle üçgenimizi çizersek bu arkadaşla bu arkadaşın toplamı on ikiymiş. E hatırlayınız ikizkenar üçgende böyle bir özellik vardı. Tabanda bir nokta alıp kenarlara dikler gelirsek bu ikisinin toplamı bir tane yandan yükseklik ediyor. Yani şu ediyordu. Ha, bu ikisinin toplamı on iki ise demek ki burada on iki. Peki ikizkenarları bize yirmi yirmi vermişti hatırlayın. E, on iki yirmi bura kaç olacak? on altı, o meşhur üçgen. E, yirmi olması için bura kaç olacak? dört. Ha, şimdi artık şu üçgende Pisagor yazarsak bizden istenilen B C'yi buluruz. Kaç geliyor? yüz kırk dört on altı daha yüz altmış. dört çarpı on deriz. dört, şey, özür dilerim, on altı çarpı on deriz. on altı dışarı dört diye çıkar. dört kök on cevabımız E şıkkı. Çiçek öğretmen geometri dersinde sınıftaki öğrencilerle beraber aşağıdaki etkinliği uygulayıp etkinlik sonunda sınıfa bir soru soruyor. Sevdiğimiz soru tipi değil mi? Çıksa da böyle çözsek diye sabırsızlıkla beklediğimiz sorulardan. Kendiniz çiz, kendiniz çöz sorusu. Ö S Y M bunlardan soruyor. Onun için bu sorulara ayrı bir önem gösterin arkadaşlar. Diyor ki bir A B C üçgeni çiziniz. E hadi çizelim. Şimdi A B C üçgeni rastgele bir üçgen olduğu için, yani ikizkenar dememiş, dik dememiş, eşkenar dememiş. Olabildiğince kenar uzunlukları birbirinden farklı olacak şekilde çizin üçgeninizi. Bizimkisi fena olmadı. Kenar uzunlukları birbirinden farklı A B C. Tamam. A B kenarının orta dikmesi B C kenarını K noktasında kessin. Orta dikme neydi? Gayet Türkçe bir kelime. Ortadan geçen dikme. O zaman A B'nin ortası işte tahmini burası. Buradan geçen bir tane dikme. Şöyle bir şey. Şurası doksan derece. Nerede kessin diyor? K'da. Kessin. Sonra A C kenarının orta dikmesi. O zaman aynı taktik. Orta. Buradan geçen bir dik doğru. Bu da L'de kessin diyor. Tamam, kessin. A B C üçgenin çevrel çemberinin merkezi O olsun. Ha, şimdi bakın. Burada çok ince bir bilgi var. Çoğu öğrencinin bilmediği, unuttuğu bir bilgi. Aman ha, gözünüzü seveyim. Şu özel noktaların kimler tarafından oluşturulduğunu unutmayın. Ne diyor? Çevrel çemberin merkezi. Hatırlayınız. Çevrel çemberin merkezi kenar orta dikmelerin kesiştiği yerde. Yani adam diyor ki çaktırmadan şu kenar orta dikmeyi uzat. Bu kenar orta dikmeyi uzat. İşte şu kesiştikleri yer neresi olsun diyor. O olsun diyor.
Dese ki size kenar orta dikmelerin kesiştiği yere O deyin, herkes yapar. Ama ne diyor? Çevrel çemberin merkezi diyor ki acaba o bilgiyi biliyor mu? Onu da yokluyor. O zaman unutmuyoruz. Çevrel çemberin merkezi kenar orta dikmelerin kesiştiği yer. Tamam. O olsun, o olsun. Kol kırk beş derece. Kol kırk beş derece. Tamam. B K üç birim, L C dört birim. Bizden K L uzunluğunu istiyor. Evet, çizme faslı bitti. Çözelim bakalım. Hatırlayınız, size bir şey demiştim ben önceki videolarda. Bir soruda kenar orta dikme varsa orada kesinlikle ikiz kenar üçgen var demiştik. Çünkü kenar orta dikmede bakın dikkat edin. Hem yükseklik var hem de kenar ortay var. Dört özellikten ikisi varsa neydi? İkiz kenar olur değil mi? O zaman biz de A L'yi çizersek artık bu bir ikiz kenar üçgen. Yani burada dört ise burada kaç olacak? dört. Pekala, A K'yı çizersek burada da bakın hem yükseklik hem kenar ortay olduğu için ikizkenar. Yani B K üç ise A K da kaç olacak? üç. Ha, eğer şu aradaki açıyı bulabilirsem X'i de bulabiliriz. K L. Herhalde burası doksan gelecek. Biz de beşi işaretleyeceğiz gibi his düştü içime. Bakalım hakikaten öyle mi? E aradaki açıyı bulmak istiyorsam açı hesabı yapacağım. Ne yapalım? Şu köşelerdeki açıları bir harflendirelim mi? Şimdi bakın dört dört ikizkenar. Buraya A dersek burada. üç üç ikizkenar. Buraya B dersek burada B. Şimdi şu kırk beşi kullanalım. Adana, Trabzon, Ordu, Fatsa. Dörtgenine bakın. Dörtgenin iç açılar toplamı kaçtı? üç yüz altmış. Şimdi doksan doksan yüz seksen burada. Geriye kaldı yüz seksen. kırk beşi buradaysa buranın alayı kaç oldu? yüz otuz beş. Şimdi burası yüz otuz beş olunca demek ki B ile A'nın toplamı kaç oldu? kırk beş. E B ile A'nın toplamı kırk beş ise e, tamamı yüz otuz beşti. Bu araya ne kaldı? doksan. Ha, üç, dört, beş. İçimize düşen his doğruymuş değil mi? Böyle geleceği belliydi sanki. O zaman bu soru bir tık zor ha. Hem buradaki açıyı bulacaksın, hem onları taşıyacaksın, hem çizmesi falan. Birazcık zor bir soru olsun. Zor sorular da iyidir. Biliyorsunuz bizi geliştirecek olan sorular zor sorular. Geometri dersinde bazen elli tane soru çözeceğinize bazen iki üç tane zor soruyla uğraşmak sizi daha çok geliştirir. Yani çünkü belli bir yerden sonra soruları çözmeyi beyniniz bırakıyor, otomatiğe alıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü hani göre göre alışıyorsunuz ya. Geometride bu çok sıklıkla yaşanan bir şeydir. Yani araba kullanmak gibi, bisiklet sürmek gibi belli bir yerden sonra bisiklet sürerken ne yapıyorsunuz? Düşünmüyorsunuz değil mi? Şimdi pedalı çevirmeliyim, şimdi direksiyonu kırmalıyım diye yapmıyorsunuz. Onu artık kendi kendine sürülüyor. Özel bir organ vardı omurilik tarafında. Sen, siz bilirsiniz. O, o işi yapıyor. Geometride de öyle. Bazen artık çöze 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 beyniniz çözmeyi bırakıyor. Devrediyor omuriliğe. Ezberden çözüyorsunuz. O da sizi geliştirmiyor. Onun için böyle zor sorularla uğraşmalısınız ki geometriniz gelişsin, beyniniz düşünmeye Devam etsin. Mesela bu soru da güzel bir soru. Eğer bu soruyu çözemediyseniz ve dinlediyseniz mutlaka ama mutlaka bu soruyu kendiniz çözün. Yani kendinize anlatarak çözün. Burada böyle yapıyorum. Burada şöyle yapıyorum. Buraya çevrel çemberin merkezi dememin sebebi şu gibi. Mesela ben böyle çizdim ya üçgeni. Sizin yerinizde olsam A B C üçgeni şöyle çizerim. Pardon. Mesela böyle çizerim A B C üçgeni. Bir de bu vaziyette çözmeye çalışırım. Bakalım aynı şekilde bulabiliyor muyum sonucu diye. Tabii ki de bulabilirsiniz. Üçgeni nasıl çizdiğinizin önemi yok. Önemli olan doğru harflendirip doğru yerleştirmeniz. Ama bir de siz mesela böyle çözmeye çalışın. Ya da A'yı buraya koyun, C'yi buraya koyun, B'yi buraya koyun. Bir de böyle çözmeye çalışın bakalım. Bu da sizin ne yapar arkadaşlar? Görmenizi geliştirir. Evet, ne bulduk cevabı? beş. Yani B şıkkı. İnci öğretmen geometri dersinde tahtaya aşağıdaki verilen soruyu yazıyor. A B C dik üçgen, dördümüz var, yirmimiz var. Diyor ki D A C burası alfa ise A B C burası neymiş arkadaşlar? iki alfa. E bizden B D'yi istiyor. Ha, şimdi bu soru bir zor soru. Zaten bakın İnci öğretmenin öğrencileri de soruyu çözmekte zorlanmışlar. İnci öğretmen bir tane ipucu vermiş. Nasıl bir ipucu vermiş? A, D üssü C üçgeni çizmiş. Ha, aynı tabanlı bakın dört dört. Yani ne yapmış? A C hem yükseklik hem de kenar ortay olacak şekilde bir A D D üssü üçgeni oluşturmuş. Yani burada bir ikizkenar üçgen oluşturmuş. Hmm. Böyle bir ipucu vermiş. İpucunu gösterdikten sonra öğrencilerden biri soruyu, soruyu doğru cevaplıyor. O yaptıysa biz de yaparız. Buna göre öğrencinin verdiği cevap nedir demiş. Bakın İnci öğretmen bize niye böyle bir ipucu vermiş? Ne işe yarıyor? Şimdi ne yapmış? İkizkenar üçgen oluşturmuş değil mi? O zaman şurada bir açıortay oluşturmuş çaktırmadan değil mi? Şu şeyi de yazalım. Neydi? Burası alfaydı. Burası iki alfaydı. E o zaman şuralar da birbirine eşit. D ile D üssü herhalde çıkar oradan bir şey. Şimdi buraya alfa ise burada alfa olacak mı? Açıortay değil mi? Şimdi bakın şuraya beta diyelim. Böylece alfa beta doksan oldu. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? Beta olacak. İkizkenar. Şimdi ne dedik? Alfa artı beta doksan. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Alfa artı beta doksan olunca hemen aklınıza hemen bakın. iki alfa artı iki beta'nın da yüz seksen olduğu gelsin. Çünkü bazen şu bilgi değil, bu alttaki bilgi işe yarar. Onu da hemen aklınıza getirin. Şimdi iki alfa artı iki beta kaç olacak? yüz seksen. Yani bir üçgen oluşturacak. Şimdi dikkat edin, burada bir iki alfa var mı? Var. O zaman geriye ne kaldı? iki beta. Ha, dikkat edin. Burada beta var zaten. Ha, demek ki buranın da tamamını olmak zorunda beta ki iki alfa artı iki beta yüz seksen gelsin. Ha, demek ki mantık buymuş. O zaman bura yirmi ise burada yirmi. E, dört dört sekizi buradaysa buraya ne kaldı? on iki. Bizden nereye istiyordu? B D istiyordu. B D kaçmış? on iki. Cevabımız C şıkkı.